Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'taki görevlerimi yapacağım. Tabii Çark'la yapacağım. Seçeneklerim var. O iyi şeyler gelmiş. Ücretsiz ödülümüz ne bakalım. Şu kostümü ben çok istiyorum ya. Ama tabii onu sadece sizin sayenizde alabilirim arkadaşlar. İşte görevlerimi göstereyim size. Görevler. Şimdi buradaki görevleri çark sayesinde yapacağım. Çıkalım. Ve çarkımıza gidelim. Görüyorsunuz işte. Basıyorum, ne geliyor? Ne geliyor? Lütfen Poco gelmesin. Joker gelsin, Joker ya. Ne geldi? Jackie ile elmas kapmaca yapacağız. Jackie ile elmas kapmaca yapacağız arkadaşlar. Elmas kapmaca ve Jackie. Neyse, Poco gelmedi, o iyi oldu arkadaşlar. Poco gelmedi çünkü Poco'nun görevi çok zor. Joker gelse kendi görevimi kendim yapacağım arkadaşlar. Kendim görev kuracağım. Yenileceğiz gibi gözüküyor ya. Kasması bir de oyun çok kasıyor, baksanıza. Üf. Çok kasıyor. Ya Jackie yakından vuruyor ama o düşmanlar uzaktan öldürüyor. Sadece beni El Primo öldürebilirim. Ya oha, ama 8 bit ona yardım ediyor. Ya bizimkiler ne yapıyor? Mal gibi o duruyorlar. Bir de kızıyor, sanki oynamadı. Eyvah. Hadi öldürürsen helal. Helal lan El Primo. Hadi yenmeliyiz bu görevi. Hayır. Nasıl olur?
Bu görevi yapmam gerek. Yoksa bu görevi yaparsam çarkı çevirme hakkım bitecek. Eğer yapamazsam bu görevi, yani kazanamazsam çarkı çevireceğim. Hayır, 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 hayır. Üf, yeneceğiz ya. Hayır, öldürme beni. Hayır. Ya of. Çarkı bir daha çevireceğim. Bu görevi yapamadık. Neyse ki düşman yok etmiş. Şimdi çarkımıza gidelim. Bakalım ne geliyor bakalım bu sefer de. Lütfen Joker gelsin. Joker. Af. Yine mi Jackie? Bunu yapmıştık. Şöyle yapalım. Buradan başlayalım. Jackie geliyor. Hayır. Poco ile ödül avı mı? Ama niye ya? Poco ile ödül avı çok kötü olur. Ne yapalım? Yapacağız artık. Nerede Poco? Poco'yu bulamıyorum ya. Nerede Poco? Ha, Poco. Ya. İyi ki aksesuar da var. Neydi Poco ile ödül avı? Ödül avı nerede? Burada. Şimdi bittik ama. Çünkü Poco ile ödül avı ben hiç iyi oynayamıyorum. Şimdi bittik. Güzel başladık. O iyi gidiyorum. Hadi bu görev yapacağım ben. Kazanmalıyız. Evet, kazanıyoruz. Hayır, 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 hayır. Ya ultime basacaktım ya. Nerede bu nerede? Hayır, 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 hayır ya, hayır. Yok, kazanıyorsun. Böyle öldürmüyor. Hadi bir kere daha kapatsın.
Nerede Barley? Hemen görev de gelme Edgar üstüme. Çok iyiyiz, evet. Hayır hayır hayır. Mavi yıldızın ve 22 olduk. Hadi yeneceğiz biz bu maçı diyecektim. Oradan Rico daldı ve aldık onu. Canımı tazeleyeyim. Hayır. Oy. Hayır hayır hayır. Neredesin Barley? Hayır hayır hayır. Hayır. Yes be, yeniyoruz. Yendik be. Olsun lütfen. Yes be. Ama kesin çıkmayacak dedim. Kutu açılımı olmadan hem de. Çıkarsa yırtar. Ben bir kere daha çevirmek istiyorum bu çarkı ya. Bu videonun hemen bitmesini istemiyorum. Bir daha çevirmek istedim. Ay ben bunu yaptım. Ya arkadaşım biraz da farklı bir şey verin ya. Joker ya of. Joker gelseydi keşke. Edgar ile tek hesaplaşma. Keşke Joker gelseydi. Edgar ile tek hesaplaşma. Edgar nerede? Edgar burada. İki tane görev var hem de. Tek hesaplaşma. Of of of.
Üçüncülüğün içine girmem gerek arkadaşlar. Üçüncü olsam bile çarkı çevirmeyeceğim. Edgar'la yargı dağıtırım ben burada. Birinci olurum kesin. Hayır hayır. Hayır. Oh. Güzel. Hayır hayır hayır. Hayır. Ama çok iyi gidiyordum ya. Of, bir daha çevireceğim çarkı. Arkadaşlar ben uslandım, bir daha yapacağım. Ama tabii ki çark neyse çıkış diyelim. Hadi. Ne geliyor bu sefer? Bu tarz videonun bir daha gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 5 like gelsin. Yani güzel bir seriye başladım ben. Yani bunu bulamazsınız diye düşünebiliyorum. Başka bir şey vereceğim mi? Hayır, kuşatma illa olmaz. Kuşatma olmaz. Joker, evet Joker, Joker. Joker işte bu. Kendi görevimi yapacağım arkadaşlar. Kendi görevimi yapacağım. Ben bunu oynayacağım. Tek hesaplaşma. Ve Among Us Spike oynayacağım. Evet, çok iyi. Kendim görev oluşturdum. Kendi görevimi oluşturdum. Eğer bu görevi yaparsam bir çarkı çevirmeyeceğim. Ama kesin yapamayacağım. Çünkü Spike. Ben karanlık Lord Spike çok istiyorum ya. Hayır hayır. Hayır. Bu ne ya? Adamlar sürekli dalıyor. Joker'imizi yaptık. Joker gelirse yapmayacağım. Joker gelirse. Bir daha çevir. Bunu yaptım. Hadi farklı bir şey ver ya bana.
Bir ödül avı yaptım. İnsan bir başka bir şey böyle. Taktiği gördünüz mü? Çevirdim kendini ve hemen bastım. Şimdi ne verecek ki? Poke ile ödül avı mı? Yoksa Jacky ile, evet, Jacky ile elmas kapmaca. Farklı bir şey ver ya. Onca görev var. Başka bir şey istiyorum, anlamıyorum. Joker verme arkadaşım ya. Evet, farklı bir görev verseydin. Hep Joker geliyor ya. Aa, bu ne? Hadi başka bir görev var şimdi de. Evet, Carl ile Joker, Carl ile Joker, Carl ile Joker, Carl ile Joker. Yani Carl'ın görevini yapacağım ve rastgele bir etkinlik yapacağım. Ha, çıkmış Brawl Stars. Brawl Stars'tan çıkmış. Evet. Carl nerede? Carl. Carl'ı. Heh, Carl. Ve ben bu harita oynamak istiyorum. Ama şu görevi yapmak istedim. Neyse. Yapayım ya. Ne olacak sonuçta? Umarım yenebilirim. Ve çarkı bir daha çevirmem. Hayır, Edgar'ın yanında dolaşmam. Hayır ya, inatçı. Hırslandım, bir daha oynayacağım. Yok. Şimdi de artık ne gelirse o görev yapacağım yine. Ne gelirse o görev yapacağım. Yani o görevin bitirmesini istiyorum. Hayır, kuşatma mı? Yok. Kuşatma ile Dynamike ne ya? Böyle bir şey olmaz ya. Kuşatma ile Dynamike. Kuşatma ile Dynamike. Ne?
Kuşatmayla Dynamike olur mu hiç? Aa, kuşatma yok. Oh ne rahat. Oh kuşatma. Bu mu? Neyse ben bunun yerine görev yapacağım. Kuşatmanın yerinde soygun var. Soygun oynayacağım. Hem de bununla. Bakalım kim geliyor? Kim geliyor? Arayacağım herhalde. Ah, en azından ben takım kurayım daha iyi. Yarın. Sabah olduğu için herhalde. Bugün kupa yolu karakteri geliyor. Bunu atalım. Allah Allah. Nasıl diyoruz anlamıyorum. Hadi bu görev yapmalıyız. Bunu yeneceğiz. Evet, güzel başladım. Güzel, Jack'i öldürdüm. Evet, yeniyoruz. Çarkı bir daha çeviremeyeceğim. Evet. Yargı time. Hayır, evet. Adamlar koruyor kasasını. Ama nasıl yenecekler ki? Süreyi bekliyoruz yani. Bizimki daha iyi. Şimdi şuradan atalım. Yendik be. Yendik. Yendik. Yendik.
Evet, çıkalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atın. Arkadaşlar, bu serinin gelmesini istiyorsanız bir daha bu videoya 5 like gelsin. Hoşçakalın. Bay bay.